Basın mensuplarımıza teşekkür ediyoruz. Evet, program.
Elinden kande gideyim, kanalar gözüm.
Merhaba, merhaba, şehri sıyam, merhaba. Şu mübarek günlerde bizlerden hayır dua bekleyen bütün geçmişlerimizin ruhları için, burayı uzaktan yakından teşrif eden, şu mübarek iftar sofrasında şu anda sana amin diyen bu muhterem kardeşlerimizin ebediyete göç etmiş bütün ölenlerinin, bütün geçmişlerimizin ruhları için, bu vatan için, bayrak için, ezan için, hürriyet ve istiklal için canlarını seve seve feda etmiş. Çanakkale'de, Dumlupınar'da, Sarıkamış'ta, yurdun dört bir yanında bu muazzez vatan toprağını kanlarıyla sulamış aziz şehitlerimizin ruhları için, bu vatanı bizlere armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun şahsında bu devlete, bu millete hizmet etmiş bütün devlet büyüklerimizin ruhları için, dualarımızın kabulü için, ibadetlerimizin makbuliyeti için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Enne Muhammeden Resulullah.
Senin rızan için oruç tuttuk. Oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Geçen sene maalesef pandemi dolayısıyla yapamadık. Bu sene yeniden başladık Ramazan iftarlarına. Yeniden vatandaşlarım ihtiyacı olan vatandaşlarımıza evlerine sıcak yemeklerini gönderiyoruz. Yeniden bize ihtiyacı olan vatandaşlarımıza yardımları gönderiyoruz. Sadece Yenimahalle Belediyesi'nin bütçesinden değil, bize güvenen vatandaşlarımızın bize verdiği, bu yeni mahalledeki vatanda ihtiyacı olan vatandaşlarımıza dağıtmak için verdiği yardımları onlara gönderiyoruz.
Öncelikle tuttuğunuz oruç, ettiğiniz dualar Kabul olsun dilekleriyle sizlere hitap etmek isterim. Az önce belediye başkanımız konuştu. Ramazan'ın ne kadar önemli bir ay olduğunu da ifade etti. Barışa, sevgiye, dostluğa, kardeşliğe ihtiyaç duyduğumuz bir aydayız. Biliyorum çok sorunlarımız var ama bu sorunların tamamını aşacağız. Kendimize güveneceğiz, dostluğumuza güveneceğiz, kardeşliğimize güveneceğiz ve bütün sorunları aşacağız. Bundan emin olmanızı isterim. Evet barışa, evet hakka, hukuka ihtiyacımız var ama adalete de ihtiyacımız var. Adaleti de getireceğiz. Hiç kimsenin hakkını, hukukunu bir başkasının gasp etmesini de istemeyeceğiz ve buna da engel olacağız. Dolayısıyla dostluğu, dolayısıyla barışı, dolayısıyla sevgiyi hep birlikte bu güzel ülkeye getirmek isteriz. Her evde bereketin olmasını, her evde huzurun olmasını, kucaklaşmayı arzu ediyoruz ve bu arzumuzu da hep birlikte inşallah hayata geçireceğiz. Hepiniz sağ olun, var olun diyorum. Tekrar dualarınız kabul olsun. Tuttuğunuz oruç kabul olsun. Hepimiz güzel bir ülkeyi özlüyoruz. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Kardeşçe yaşamak istiyoruz. Bunu bizler gerçekleştireceğiz inşallah. Hepinize tekrar en içten sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.